Sizi mitolojinin derinliklerinden bir karakterle tanıştırmak istiyorum. Odysseus'un zekası ve stratejileri yalnızca antik Yunan dünyasını şekillendirmekle kalmamış, aynı zamanda günümüz bağlamında liderlik ve düşünme becerileri üzerinde de önemli bir etki bırakmış eşsiz öğretilerle doludur. Odysseus'un maceraları, onun sadece fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda zekası ve stratejik düşüncesiyle de hayatta kalmasını anlatır. Bu hikaye günümüzün iş, eğitim ve kişisel gelişim dünyasında ileri düşünme becerilerini anlamamıza yardımcı olmaktadır. Truva Savaşı'ndan dönüş yolculuğunda sayısız zorlukla karşılaşmasına rağmen sürekli olarak yaratıcı ve akılcı çözümler bulmuştur. Sirenlerin tuzaklarından kaçınmak için zekice planlar, Tepegöz Polyphemus'u yenmek için cesur stratejiler. Bunlar Odysseus'un zihinsel gücünü ve olağanüstü düşünme yeteneklerini sergiler. Peki Odysseus'un zekası neleri kapsar? İlk olarak sorunlara esneklikle yaklaşma yeteneği. Her durumu yalnızca mevcut bilgilere dayanarak analiz etmekle kalmamış, aynı zamanda çözümler üretmek için yaratıcı düşünceyi de kullanmıştır. Bu, günümüzün karmaşık çalışma ortamlarında ve sürekli değişen koşullarda başarının anahtarıdır. Odysseus'un karar verme süreçlerine de odaklanmalıyız. Bir lider olarak her kararı dikkatle değerlendirmiş, riskleri ve fırsatları değerlendirmiş ve nihayetinde en bilinçli seçimi yapmıştır. Bu, izleyicilerimize kendi hayatlarında karşılaştıkları kararlarda daha bilinçli ve stratejik bir yaklaşım benimsemeleri için ilham verebilir. Unutulmaz bir anda Odysseus'un eğitimin önemini vurguladığı andır. Oğlu Telemachus'a hayatın zorluklarıyla nasıl başa çıkacağını öğretir ve stratejik düşünme ve öğrenmenin değerini aktarır. Bu, eğitimin yalnızca bilgi aktarmakla kalmayıp öğrencilere düşünme ve sorun çözme becerilerini geliştirmeleri için fırsatlar sunması gerektiğini gösterir. Unutmayalım ki, hayatın zorluklarına karşı koyabilmek ve başarıya ulaşabilmek için ileri düzey düşünce becerilerine sahip olmak, sadece kişisel bir kazanım değil, aynı zamanda toplumumuzun gelişimi için de hayati bir öneme sahiptir. İleri düzey düşünce becerileriyle donanmış bireyler, çevrelerine ilham kaynağı olabilirler. Bu beceriler, sadece kişisel hedeflere değil, aynı zamanda toplumsal dönüşüme de katkıda bulunmanın bir aracıdır. Sonuç olarak, Odysseus'un zekası ve stratejileri üzerine düşündüğümüzde, bir lider, bir düşünür ve bir öğrenen olmanın ne anlama geldiğine dair değerli derslerle karşılaşırız. Bu hikaye bize hayatta kalmanın sadece fiziksel güç değil, aynı zamanda zeki ve stratejik düşünen bir birey olmayı da gerektirdiğini hatırlatır. Odysseus'un yolculuğunun bize sadece bugünümüzü değil geleceğimizi de şekillendirmek için ileri düşünme becerilerine odaklanmanın önemini gösterdiğini unutmayalım. Hayat yaşanmalı. Sevgilerimle.